Çocuklar yetim, aileler çocuksuz, babalar çaresiz. İlahel alemin, sen darda kalanların Rabbisin, sen zorda kalanların Rabbisin, yetimlerin sahibisin Allah'ım. Sana Hazreti Yakup'un kelimeleriyle iltica ediyoruz. İnnemâ eşkû bethi ve huzni ilallah. Allah'ım derdimizi, kaderimizi, kederimizi, sıkıntılarımızı sana arz ediyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Bizleri bağışla ya Rabbi. Evleri yıkılan, yuvaları dağılan, yakınları vefat eden, bu büyük acının kor ateşiyle yürekleri yanan kardeşlerimize ve aziz milletimize sabır ve metanet ihsan eyle Allah'ım. İlahel alemin, bu zor günlerde milletimizi yalnız bırakmayan, derdiyle dertlenen, acısını paylaşan bütün idarecilerimize, emeği geçen bütün ehli imana sen güç kuvvet nasip eyle ya Rabbi. Her türlü kazadan beladan muhafaza eyle ya Rabbi. Hayırlı, bereketli, sağlıklı ömürler nasip eyle Allah'ım. Ey bizleri imanla şereflendiren, inananları kardeş ilan eden yüce Rabbimiz, millet olarak asrın felaketinde, asrın birlikteliğini gerçekleştirerek insanlığa örnek olacak bir kardeşlik destanı yazdık elhamdülillah. Gönülleri yıkılan, ümitleri kaybolan kardeşlerimize devletimiz ve âli cenap milletimiz bütün imkanlarını seferber etti. Ülkemizde Ensar Muhacirin kardeşliği yeniden vücut buldu. Kardeşliğimizi ve birlikteliğimizi daim eyle Allah'ım. Merhamet damarlarımızı her daim açık eyle ya Rabbi. İlahel alemin, asırlardır İslam'ın sancaktarlığını yapan, her daim mazlum ve mağdurun umudu olan, senin adının gök kubbede yükselmesi için çabalayan bu aziz milleti sen mahcup etme Allah'ım. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle Allah'ım. Ey kullarını bağışlayan ve affedici olan Rabbimiz, bizlere İslam'ın değerleriyle yeniden yücelmeyi ve yükselmeyi, namazla dirilmeyi lütfeyle ya Rabbi. Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmayı, her işimizde ve sözümüzde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i örnek almayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, insanlar kin ve nefretin, öfke ve cinnetin esiri olmuşlar.
Yolda, arabada, kahvede, camide, her alanda adeta insanları öldürüyorlar. Ya Rabbi bizlere merhametinle muamele eyle. Ya Rabbi bizlere merhametler nasip eyle. Allah'ım çoluk çocuklarımızı dinini, kitabını, helalı haramı bilen evlatlar olarak yetiştirmeyi bizlere nasip eyle. Ey mazlumların dostu, zalimlerin hasmı olan yüce Rabbimiz, Miracın şehri mukaddes Kudüs, ilk kıblemiz Mescid-i Aksa mahzun, Peygamberler şehri Filistin yalnız, Gazze kan ağlıyor, dünyanın gözü önünde bir soykırım uygulanıyor. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar öldürülüyor, hastaneler bombalanıyor, çadırlar yakılıyor, açlık ve soğukluktan adeta insanlar ölüme terk ediliyor. İlahel Alemin, başta Filistin, Gazze olmak üzere Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın dört bir yanında mazlum ve mağdurlara zulmeden, onları öldüren, onları ölüme terk eden hainleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Siyonist Yahudileri kahru perişan eyle ya Rabbi. Müslümanlara basiret ve feraset nasip eyle ya Rabbi. Ey zalimler için intikam sahibi olan Rabbimiz, bugün Müslümanlara zulmeden hainleri, zalimleri sen Kahhar ismi şerifin hürmetine kahru perişan eyle ya Rabbi. Mazlum, mağdur ve mahzun Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma ya Rabbi. Eden ordumuzu, askerimizi, polisimizi her daim her yerde muzaffer eyle ya Rabbi. Ayaklarına taş değdirme ya Rabbi. Din, vatan ve mukaddesat uğruna fedai can eden şehitlerimizin makamlarını yüce eyle ya Rabbi. Bütün şehitlerimizi ve özellikle depremde hayatını kaybeden kardeşlerimizi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'de haşru ve cem eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, büyük depremin yıl dönümü vesilesiyle camilerimizde, Kur'an kurslarımızda okunan hatmi şerifleri, getirilen selavat-ı şerifeleri, yapılan duaları hatalarımıza ve kusurlarımıza bakmadan yüce dergahında kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı başta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmak üzere bütün peygamberlerin ruhlarına, alının, ashabının, atbaının da ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Andan hasıl olan sevabı din uğrunda, vatan uğrunda, namus uğrunda, kutsal değerlerimiz uğrunda mücadele ederek şehadet şerbetini içen bütün şehitlerimizin de ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi.
İlahel Alemin, şu anda ekranları başlarında ve şu camimizde el açıp amin diyen cemaatimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi.
Amin.
Kalplerindeki hayırlı isteklerini sen onlara hayırlı, bereketli ve mübarek eyle ya Rabbi. Allah'ım çoluk çocuğumuzu namaz kılanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Kur'an'ı, dini, kitabı bilen, öğrenen ve yaşayanlardan eyle ya Rabbi. Ey bizleri yoktan var eden, bizlere iman şerefini bahşeden Rabbimiz, şu anda şu millet camimizin yapımında bütün camilerimizin, Kur'an kurslarımızın, hayır sahiplerimiz tarafından yapılan bütün hayır müesseselerimize yardım eden, yapan, bu hale getiren, bundan sonra hizmetleri devam eden bütün ehli imanın ölmüşlerine rahmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Kazançlarına bereketleri ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Vücutlarına sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbi. Burada bir araya geldiğimiz gibi yarın kıyamet günde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Levaul Hamd ismiyle musamma kılınan sancağı altında haşru ve cem eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Hastalarımıza acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlarımıza edalar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
El açıp amin diyen cemaatimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi.
Amin. Amin.
Huzursuz olan ailelerimize huzur, mutluluk ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Çoluk çocuğumuzu, çocuk çocuklarımızı vatanına, milletine, dinine, devletine, ümmetine, ümmete faydalı bir evlat olarak yetiştirmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Nurlandır ya Rabbi. Yapmış olduğumuz duaları kabul eyle ya Rabbi. Bütün ölmüşlerimizin ruhu için el açıp amin diyen cemaatimizin ölmüşlerin ruhu, hayatta olanların da sağlık afiyeti için, Allah rızası için El Fatiha.
Amin.